Merhaba arkadaşlar, ben Soner Soner, Kaan var, Ümit var, ondan sonra bir de Soner var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk bebeğim.
Videoda mısın? Harbi diyorsun.
<laughs> Videodayım, evet.
Oo selam.
Çağrı'yı videoyu trolleme keyfi. Ananı kim vurdu lan bana?
Aa, videoya çıktım galiba.
Soner videoma çıktın, 50 aboneyim. Ne düşünüyorsun?
<laughs>
Ünlü oldum.
Niye o kadar
<laughs>
Uğur buz at.
niye o kadar fazla?
Buz atsana sokacağım.
Neredesin ki oğlum bu saatte?
Hey baba.
Şuraya çıkayım ben. O orada adam var.
Onur ya. Onur.
Neredesiniz oğlum? Nereye gittiniz?
Dur ben işte çıkacağım.
Onur video girişine bayıldım.
Ne, nasıl girdin?
Bilmiyorum ki.
Merhaba sonra.
Herkes bu şekilde giriyor ama. Ananı
La küfür etme!
Aa evet, küfür etti. Daha.
Küfür etme Ümit!
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum fazla küfür etmeyin şu videolarda. Sonra bana diyorlar ya, niye küfür ediyorsun diyorlar. Sonra dislike atıyorlar bana küfürden dolayı.
Evet okey.
Ha sen bir sus.
Bak şimdi normalde küfür ederdi de.
Etmeyeceksin işte.
GG ölmedim, aşağı düştüm ama ölmedim. Ölmedim.
İnşallah ölürsünüz, video çıkmaz.
Ya al işte ya.
Beddua et kan.
Beddua etti şerefsiz.
<laughs>
Lan Flambius'u öldürdün mü?
Kaan adam değilsin Kaan.
Tamam.
Oğlum, birileri tekstür pekimi istemiş bu arada.
Adamı öldürdüm.
Tekstür peki 100 abonede paylaşacağım.
Oğlum Flambius bizdendi.
Bir susacağım mı?
Onur abi bana da teksin peki.
Kimseye atmıyorum. 100 abonede, 100 abonede paylaşacağım.
Niye? <laughs> Hayır.
Parayla atar mısın?
Ya da 50'de, bilemiyorum şu an.
Bak PayPal'dan paran hazır, ben sana söyleyeyim.
Demedim bana.
<laughs> Tamam atarsın. Ben sana bir şeyler ayarlarım. Sen parayı.
O da kaçtasınız?
Soner sana adamın dibi geliyor, bekle.
Ümit geliyor.
Kesin kendisi geliyor. O da kaç? O da kaç?
Dur söylüyorum.
Oğlum ağaçları tükettim ya.
Lan biz EU'da değiliz, CA'dayız ha, onu söyleyeyim.
Oo, tamam bekle C.
Ümit neredesin?
Ümit neredesiniz?
Biz yukarıdayız.
Yukarı nere?
Göklerdeyiz.
Ora nere oğlum işte.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Nerede, cennete mi gitti?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Bunu koy.
O oyun kastı lan.
Pardon.
Ümit! Suya atla.
Nereye atlayayım?
Suya atla.
Su nerede?
Adam gördüm galiba.
Anneni becereyim.
Ah be! <laughs>
O ne oğlum lan, anneni becer.
Şu lan karanlık.
Kaan, kanka ne haber?
Bot geliyor.
Ne yapıyorsun be?
İyi, iyi.
Ne yapıyorsun be?
Lan adam geldi.
Kesin ben geldim.
Adam geliyor. Adam geliyor. K K K K K K. Nasıl değil? K K K K Katniss. Atamadım ki. K K K K Katniss.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Öl bize ne? Ben video çıksın yeter.
<laughs>
Seni öldüreceğim oğlum.
<laughs> Oğlum oyun kastı, acayip kastı şu an.
Aa.
Ah be, bot kill yapamadım ya.
Bot gibi yapsaydım.
Sen bot kinle.
Yapmış.
Aa.
Gel gel ayrı kılıç vereceğim.
Aa. Bana
Onur ben dikenle mi çekiyor?
adam geldi. Evet.
Öldü. <laughs>
<laughs> Ölmedim. <laughs> Za. Za'ymış za za.
Oha! Onur ortadayız.
Efendim. Efendim canım. Tamam geliyorum.
Ortadayız ya.
Geliyorum bebeğim.
Al.
Seni gördüm şu an.
Armor ver.
Geliyorum.
Adam geldi ya.
Onur. Onur geliyor. Adamın dibi geliyor şu an. Det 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 det. Aa. Kim la bu?
Ah öldüm öldüm.
Ümit öldürdüler çocuğu, sen hala orada. Ben öleceğim zaten, onu biliyorum. Ümit koş. Atamadım bu.
Canım az.
Ümit koş. Şat. Ben bu Ümit'in bu lafına hayranım ya. Şat. Şat. Oha. Hayır, çık çık.
Ya sokacağım mal bana. Ya.
<laughs> Oğlum lag vardı, lag vardı. Vallahi ondan.
Vurma vurma.
Vallahi ondan. Lag vardı.
Lagına sokacağım oğlum.
Yemek atın yemek.
<laughs> Hop yok vallahi bir tane çiğ balık çıktı. Soner vurma bak.
Alsana şunları. Al özürlü al al.
Bak çocuk. Çocuk öldüm. Arkanızdan adam geldi bak şu anda.
Alama.
Al lag mı var lan bende?
Ben
Ana.
Atsınız lag var bende.
oğlum CA'da oynarsak tabi lag olur mal.
Aynen oğlum, CA'ya niye girdiniz?
İşte Ümit al işte ya lag.
La! Adam ananı sike.
Lag girdi lan.
Ben öldüm ama.
Lag girdi, lag girdi. <laughs>
Ben atacak beni, öleceğim şimdi.
Oğlum lag oldu ya. Oho. Yapacağınız işi ya.
Öldünüz mü lan?
Oğlum lag oldu.
Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Oğlum lag oldu şu an.
Mal adam geldi.
Oğlum lag oldu şu an, ne olduğunu bilmiyorum ben.
<laughs> Hacker.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ulan Ümit, ulan Ümit.
Öldüm ben.
Ulan.
GG.
Time out dedi.
Kazandım.
<laughs>
Kaç kişi vardı lan odada?
Bir buçuk kalp, bir buçuk kalp kaldı amına koyayım.
Oğlum öleceğim lan.
Odada kaç kişi kaldı lan?
Aa ölmüşüm. Oha, Soner kazandı.
<laughs>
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 Aa ölüyorum galiba.
Beni odadan attı lan, ben evde
Ya sanırım ben ditmeşe kaldım, onu bilemiyorum şu an ama.
Lan orada adam geldi, sen durdun mal gibi ya.
Ben de lag girdi, ben de lag.
Oğlum benim lag oldu. Neyse neyse. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Aa.
Like atmayı da unutmayın.
Şu Ümit'in kanalı <laughs>
<laughs> Yine saçmaladım.
Paylaşmayı hiç unutmayın.
Ümit'in kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Bay bay.
Benim kanalım yok, hiç şey yapmayın.
Soner'in de yok, Soner'i de boş verin.
Ben fakirim.
Neyse, bay bay.
Neyse olsun.
Saçmalamayın lan.